Dostluğun ve yardımın olmasaydı vazifemi ifa etmekte çok güçlük çekerdim. Bu dostluğunu ömrüm boyunca unutmayacağım.
Ben...
Sahip. Sahip. Doç Gritti geliyor. Yanında askerleri de var.
Birlikte görünmemeliyiz Barbarossa. Hemen saklan.
İkiniz de kıpırdamayın. Yüzbaşı Anzalo, bütün evi hemen arayın. Baş. Fazla vaktimiz yok Luna. Yüzbaşı gelmeden bana hemen bu adamla ne işler çevirdiğini anlatacaksın.
Ben neyden bahsettiğinizi anlamıyorum Doç Gritti. Kaptan Gonzales'le ben...
İnkar etmen faydasız. Dört gece evvel yaptığımız toplantıya bu adamı casus olarak gönderdiğine eminim. Sadece sebebini ve kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Luna'nın bir kabahati yok. Adım Hayreddin. Siz beni Barbaros olarak bilirsiniz. Evet, o gece oradaydım. Çünkü Şarlken ve Orange Prensi'nin yaptığı anlaşmanın maksadını öğrenmem lazım gelmekteydi.
Barbarossa ha? O halde Sultan Süleyman'ın emrinde olmalısın. Yüce İsa. <laughs> Ben de seni Habsburgluların casusu zannetmiştim.
Burada olanları bir türlü anlamıyorum Doç Gritti. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Elbette sulhü sağlamak. Osmanlı ile uzun zamandır aramızda süren bir dostluk var. Ve bu dostluğu oluşturuncaya kadar çok çaba sarf ettim. Şimdi onlar konseyindeki üç beş kendini bilmezin Papa ve Şarlken'le birleşmesiyle birlikte bunu mahvetmesine asla izin vermeyeceğim.
Güzel. Âlâ Doç Gritti. Osmanlı'yı arkasını alanın sırtı yere gelmez. Bunu bilesin.
Ama ne yazık ki bütün konsey benim gibi düşünmüyor Barbarossa.
Gemini.
Evet. Geminin katibi o gece onun yerine başkasının katıldığını öğrenip haber vermiş. Bundan böyle ortalığı karıştırmamaya dikkat et Barbarossa. Eğer konsey şehirde olduğunu öğrenirse seni ben bile kurtaramam.
Evde şüpheli hiçbir şey bulamadık Doç Gritti. Sanırım asılsız bir ihbar almışız Anzalo. Özür dileriz Bayan Luna. Sizi ve Kaptan Gonzalez'i hiç yoktan yere rahatsız ettik.
Mühim değil Doç Gritti. Siz görevinizi yapıyordunuz.
İyi günler dileriz.